Efendim hoş geldiniz sohbetimize ve katremize. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Allah'ı tesbih ederek sözlerimize başlıyoruz. Hiçbir şey yoktur ki hamd ile onu tesbih etmesin. Bugün Allah'a inanmak ve ahiret gününe inanmak insan ruhunun saadet anahtarıdır diye özetleyebileceğimiz dersimize devam ediyoruz. O derse çalışıyoruz bir süredir. Yedinci söz. Sözler kitabında yedinci sırada kendisine yer bulmuş bir derstir. Bu dersin biz temsil kısmını bitirdik. Hakikat kısmını okuyorduk. Bu küçük sözler denilen derslerde temsilden hakikate biliyorsunuz bir pencere açılıyor ya da bir yol açılıyor. İşte biz o yoldayız ve o penceredeyiz veya bir cihetten pencere, bir cihetten yol. Bu noktada inşallah temsilden hakikate geçilen noktada yolculuğumuza devam ediyoruz. İnsan bir askere benzetiliyor. Küçük sözlerin çoğunda olduğu gibi ve bu askerin iki yarasından söz ediliyor ve iki yarasıyla bir yolculukta, harp ve hicret halinde bir yolculukta bu asker sevk edilmiş ve kendisi bu yolculuğa sevk edildiği için durduramıyor. Sevk edilmiş diyoruz çünkü dikkat edersek bir nizam altında yani durduramıyor. Arkasında bir arslan var. Hani kaçsa kurtulsa bir arslan onu bekliyor. Önünde bir dar ağacı var. Sevdiklerini birer birer orada asıp mahvediyor. Bu yolculuk sırasında sağ tarafından Hızır gibi bir zat gelip ona çareler gösteriyor. İşte o yaralar için ilaç, o dar ağacını salıncağa çevirecek, arslanı da ata çevirecek bir tılsım öğretiyor. Ve yolculukta da her kapıyı kendisine açacak, her ihtiyacını karşılayacak bir bilet, bir vesika, bir belge veriyor. Sol tarafından da şeytan gibi bir adam yaklaşıp onun maneviyatını bozup onu gerçek görevinden, içinde bulunduğu durumdan şuur olarak uzaklaştırıp aldatmak istiyor, yanıltmak istiyor. Türlü çeşitli fantazilerle gelmiş, türlü çeşitli eğlencelerle onu aldatıp oyalamak istiyor, müskirat getirmiş, sarhoş etmek istiyor vesaire. İşte tam bu sırada Hızır gibi zat tekrar o kişi biraz ona kapıldığı için uyarmak kastıyla gelip sakın diyor, aldanma. Ona de ki sağ ve solumdaki iki yarayı tedavi edebilirsen, önümdeki dar ağacını kaldırabilirsen, arslan, arkamdaki arslanı yok edebilirsen ve yolculuğu da durdurabilirsen senin dediğini yapayım, yoksa sus.
Hızır gibi ben bu zatı dinleyeceğim. Hızır gibi bana imdada gelen bu zatı dinleyeceğim de demişti. Bu noktada işte biz kısaca hülasa ettiğimiz, özetlediğimiz bu temsilde biz aslında o askeriz. Sağ ve solunda iki yaradan söz edilmişti ya temsilde. Nedir onlar? Hakikatte onlar aslında insan fıtratının iki önemli özelliğidir. O iki özellik insanın aczi ve fakrıdır. İnsan sonsuz ve rahatsız edici beşeri bir acze düçar edilmiştir. Fıtratına çünkü kudret ve kuvvet verilmemiştir. O yüzden acizdir. İkinci yara olarak söylenen fakrı da insanidir. İnsan olarak, yani diğer bütün mahluklar üzerinde bir makamda çok çeşitli, belki bütün kainata açılan ihtiyaçları olduğu için insani bir fakr içindedir. Dikkat edelim. Aczi beşeridir, fakrı insanidir. Ben terkibi böyle biraz çevirerek sizlere okudum. Ve o iki yara ise birisi müz'iç ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakrı insanidir deniliyordu. O cümleden itibaren devam edeceğim için. Bütün hayvanat içerisinde çünkü bizim bir yerimiz var. Canlılar aleminde bir yerimiz var. Yani bütün canlıların üstünde elbette gördüğümüz kadarıyla ve bildiğimiz kadarıyla ve bize de öğretildiği şekliyle söylüyorum. Peki ama orada işte bütün hayvanat içerisinde de kıyas edilse belki en acizidir. Yani ihtiyaçlarını karşılama konusunda da en fakiridir, o da insanidir. Çünkü diğer canlılar ihtiyaçları itibariyle daha kısıtlı bir hayat alanında yaşatılırken insan kendisine verilen hayatla bütün kainata açılmış. Kainat hayata hizmet ediyor. Hayat rızık etrafında dönüyor ve insan rızık cihetiyle hayvandan kat kat kıyaslanmayacak derecede çokluk ve kesretle muhtaç bırakılmış. Çünkü hayvanın ihtiyaçları kısıtlı, birkaç tane ihtiyacı var zaruri hayatını sürdürebilmesi için. İnsanın insanca yaşayabilmesi için dikkat edelim ama hayvanca değil. Fakrı insani diyoruz çünkü insaniyet ruhtan aldığı özelliklerle çünkü daha ziyade tarif edilir. Çünkü iç içe mahiyetine derc edilen özelliklerinden dolayı o özellikleri, o özelliklerine bakan duyguları, cihazları, latifeleriyle, letaifiyle bütün kainata açılmış. En fakiri kim? İnsan. İnsaniyet itibarıyla. Onun için bu aczi beşeri, fakr-ı insani terkiplerine dikkat edelim istedim. Onun için biraz çok ince bir orada nükte var.
O nükteyi kaçırmak istemediğim için belki de üzerinde bir parça, birkaç cümleyle temas etmeye çalıştım. Zihninizi de daha fazla zorlamak ve yormak istemem. Devam edelim. Peki gerçekten aciz mi beşer ve gerçekten fakir mi insan? Fıtratımıza bakalım. Cevabın kesinlikle tek olduğunu bileceğiz. Evet. Acizim, fakirim. Neden? Düşmanlarım çok. Onlardan beni kurtaracak bir kudret bende yok. İhtiyaçlarım çok ve sonsuz neredeyse. Bütün kainata açılıyor çünkü. Midemin ihtiyacından ta kalbimin ve mesela o kalbimin en yüksek parlak hissiyatı olan muhabbetin ihtiyacına kadar, sevme ihtiyacına kadar kat kat o kadar çok ihtiyaçlar vücut dairelerimiz içerisinde cevelan ediyor ki sonsuz bir ihtiyaç içindeyiz. Servetimize bakıyoruz, hiç hükmünde. Cüz-i ihtiyari denilen küçücük, o da var mı yok mu belli olmayan küçücük bir imkan insana tanınmış. Seçenekler arasında ihtiyaçlarını karşılamak için bir şeyi seçecek. Ama onun hayır mı şer mi olduğunu biliyor mu? Hayır. Onun için kimi zaman seçimlerinden dolayı insan pişman olmuyor mu? Onun için insan cüz-i ihtiyarisi kudret sahibi olmadığı için fakir ve aciz. Cüz-i ihtiyarisi sadece meyildir. Seçme hürriyetidir, o kadar. Seçenekler olunca seçebilir o da. İçinden hangisini seçeceği konusunda da elbette bir bilgiye ve yardıma muhtaçtır. Hangisinin hayırlı olduğunu seçebilmek için ve keşfedebilmek için. Evet, sonsuz aciz, sonsuz fakr, beşeri ve insani özelliklerimiz. Bunu tedavi etme çaresi nedir? İnsanın kendinde böyle bir imkan var mı? Yok. Bu aczimize bakıyor. İnsan bu şuurda çünkü yaratılmış. Hayvanda o şuur olmadığı için hayvan çok rahat, keyif içinde yaşıyor. Hasta olacağım diye korkan bir hayvana rastladık mı hiç? Öyle bir bilgiye sahip olmadığı için. Şuur bilgidir çünkü farkındalıktır. Öyle bir bilgi yok, farkında da değil. Ondan dolayı rahat, huzurlu, keyif içinde. Acı ne kadarsa o kadar çekiyor. Rabbi ona rahmet ediyor. O acıyı da zaten onun hafızasına kaydetmiyor, unutup gidiyor. Evet, insan ise çektiği acıları, başına gelebilecek bela ve musibetleri düşünürken daha acı çekiyor. Değil o andaki acı. Geçmişten gelen elemler, gelecekten gelen korkular ve endişeler başına toplanmış. Bu insan sonsuz aciz, sonsuz fakirdir. Hiç şüphe yok. Evet diyoruz, tasdik ediyoruz. Fıtratımızla ve bütün şuurumuzla.
Bir çare ve imkan lazım. Bu da insanın içinde yok. Tekrar edelim. O verilecek. Hızır gibi bir zat gelecek. Semavi bir zat gelecek ki enbiyanın mümessilidir Hızır burada. Nübüvvet, risalet ve vahiy hakikatlerinin mümessilidir Hızır. Hızır şahsiyeti Hızır değildir yani. Ve çareler gösteriyor. Tılsım öğretiyor. Hani dar ağacıyla aslanı çevirecekti. Bir de ilaç getirdi. İki yarana kullanırsan gülü Muhammedi olacak diye. İşte onlar. Tevekkül ile, iltica ile Halık'ına sığın. Sonsuz bir kudrete böylece kendini rapt etmiş olursun. Kainattan güçlü olursun o zaman. Kendini sonsuz bir kudrete bağlayabilirsen. Bulup bağlayabilirsen. Eğer sonsuz ihtiyaçların içerisinde ve fakra düşmüşsen, fakirsen, öyleyse sonsuz gına, zenginlik ve merhamet sahibi olan yaratıcına yönel, onu bul, ona bağlan, şükret, sual ve dua ile daima ondan isteyerek bütün ihtiyaçların için bir böylece kapı bul, bir dergah bul, oraya yönel diyor bize. Evet, bu hakikatler. Semavi zatın, o Hızır gibi semavi zatın söylediği bu. Rabbini bulursa sonsuz kudretini bulur. Rabbini bulursa, alemlerin Rabbi olan Allah'ı bulursa, o zaman bütün alemlere açılan ihtiyaçlarının tedarikini ona emanet eder, ondan bekler, ondan ister. Problem yok. O zaman sorun ne? Yani bütün korkularından emin kılacak bir kadire ve bütün ihtiyaçlarını karşılayacak olan bir rahime eğer intisap edebildiyse, vasıl olabildiyse, ulaşabildiyse, yani sonsuz aczi için bir noktayı istinat, sonsuz fakrı için bir noktayı istimdat bulabildiyse o zaman sorun ne? Kalmadı sorun. Tevekkül, iltica, şükür, dua ve sual. İşte bu hakikatlerle yaralarına böylece tedavi çaresini buldu. Bunlar onu tedavi edecek. İman, tevekkül, iltica, sığınma yani ve şükür, sual, dua. Rabbimiz onun için ferman ediyor ya, bana tevekkül edin diyor. Etmemiz lazım. E bana e, dua edin diyor. Ben de size cevap vereyim diyor. E o zaman ondan isteyecek. Kul zaten böylece Rabbine yönlendiriliyor. Çare gösteriliyor yani. Yaraların tedavi çaresi de böylece göründü mü? Göründü.
Şimdi iman ilaçtır. Evet, tevekkül o imandan gelen bir ilaçtır. Şükür, dua ve talep de yine o imanın bir neticesi, o tevekkülün bir neticesi olan bir ilaçtır. İç içe geliyor bakınız. İman, tevhid, teslim, tevekkül. Netice saadeti dareyn. Yani iki alemde de mutlu olarak yaşamak. Şimdi devam edelim. Bir de yolculuktan söz ediliyordu temsilde. Sevk edildiği bir yolculuk ama. Yani kendi seçimi sonunda çıktığı yolculuk değil. Ya şöyle bir yola gideyim, burada boş durmayayım, yürüyüp gideyim, bakalım karşıma ne çıkacak şeklinde insanın kendi iradesiyle başlattığı bir yolculuk değil. İnsan gayb aleminden ruhlar alemine ve ruhlar aleminden de bu şehadet alemine intikalinde hiçbir noktasında iradesi yoktur. Yokluktan varlığa çıkarılması, varlıktan şehadete çıkarılması, çünkü gaybtan şehadete çıkarılıyoruz aynı zamanda. E pek hiçbirisinde bizim ne ilmimiz, ne bilgimiz, ne irademiz var. Yok. Sadece Rabbimizle ruhlarımızın bir sözleşmesi neticesinde biz onu hatırlıyoruz ve dünya hayatında işte o hatırlamanın eseri olarak da tekrar Rabbimize dönmeye çalışıyoruz. Çünkü ahit yapmıştık, sözleşme yapmıştık. Hani Elest bezminde bir sözleşmemiz vardı. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bize sorulmuştu da her birimizin ruhu cevap vermişti. Kalu ne demişti? Bela. Evet öyle. Sensin. Muhakkak ki sen. Bizim senden başka Rabbimiz olamaz. İşte bu sözleşmemize uygun olarak yaşamak için buraya gönderilmiştik. Yolculuk buydu. Ve hiçbir safhasında, tekrar ediyorum, yokluktan varlığa çıkışın hiçbir safhasında bizim bir ilmimiz ve irademiz işlemiyor. Çıkarıldık. Yolculuk irade dışı demek ki tecelli etti. Peki devam ederken şimdi ne yöne gideceğimizi, nasıl bir yolda gittiğimizin de ilmine sahip değiliz. Onun da bize bildirilmesini bekliyoruz. O yolculuk neymiş? Bakınız burada şimdi benim söylediklerimi biz hülasa olarak buradaki metne bağlayacağız. Açıklamasını önden yapmış oldum ki hani bu cümleyi şimdi bizim biraz önce yaptığımız açıklamayla okuyalım. O yolculuk nedir? O sürgün nedir? Sevk edilmek anlamındaki sürgün. Bir yerden bir yere gönderilmektir nefi. Bir yerde tutulmayıp başka bir yere gönderilmektir. Nefin kelime manası bu zaten. Sürgün edilmek. Bir yerde durulmasına izin vermeyip bir kişiyi başka bir yere doğru göndermektir. O yolculuk ise alemi ervahtan, ruhlar aleminden, rahm-ı maderden, anne rahminden ki o artık şehadet alemine ilk çıkış.
noktası. Sabavetten sonra artık alem-i şehadette görülebilir ve temas edilebilir bir dereceye gelmek. Sabavet, çocukluk, sonra ihtiyarlıktan safahatını görüyoruz bakınız yolculuğun. Rahm-ı mader, alemi ervah, orayı hiç bilmiyoruz zaten. Ruhlarımızda yalnız e, belki mahfuz olan kısmıyla biliyoruz. Yani Cenab-ı Hak onu kaydetmiş elbette, hıfzettirmiş. Onunla hatırlayabiliyoruz. Hatırladığımız nispette zaten insanileşiyoruz. Ve sonra rahm-ı mader, orayı hiç bilmiyoruz. Sabavet, çocukluğumuzun çoğunu hatırlamıyoruz bile. Bu safahatın ne kadarını hatırlıyoruz? Sonra ihtiyarlık. Bunlar her birisi devredir. İnsan vücudunda ve hayatında hayat devreleri, vücut devreleridir. Rahm-ı maderden, sabavetten gençliği atladı nedense, ihtiyarlıktan. Neden atladı sizce? Yani benim dikkatimi çekti, sizin de mutlaka çekmiştir. Burada çünkü gençliği saymadı. Sabavet ve ihtiyarlık dedi. Arada gençlik var halbuki atlandı. Şundan olabilir mi? Gençliği insan çoğu zaman nasıl yaşadığını bile bilmez. Elinden uçup gidiverir. Yaşadım mı yaşamadım mı bilmiyorum diyiveriyoruz ya. Gençliğini geçirenlere sorun. Nasıl geçti bilmiyorum dediklerini işiteceksiniz. Ey gençler. Şimdi onlar da onu diyenlerin yaşına gelirlerse aynısını söyleyecekler. Evet ben altmış yaşıma geldim ama sanki altı gün yaşamış gibiyim diyecek çok insan. Çocukluğundaki anıları gençliğindeki anılarından daha fazla yer tutacak belki de. O yüzden insan psikolojisini araştıranlar daha çok çocukluğuna doğru gitmiyorlar mı? Gençliğiyle ilgili değil de çocukluğuyla ilgili değil mi? Daha çok insanın çünkü psikolojik hafızası daha çok çocuklukta demek ki şekillendiriliyor. Onun için çocukluk ve sonra ihtiyarlık ibretli iki hayat levhasıdır. Gençlik daha ziyade gafletle geçtiği için belki burası atlanmış sayılabilir. Veya belki başka hikmeti de varsa ben aklıma gelen birkaç hikmeti sizlere arz etmiş oldum. Evet, işte bu yolculuk ihtiyarlıktan sonra e, dünyadan. Evet, dünya hayatını özetledik zaten. Rahm-ı mader, sonra sabavet, sonra ihtiyarlık. Bitti. Dünyadan geçti. Ve sonra kabirden, ölümle girilen başka bir alem, başka bir aslında ara memleket, orası kabir alemi. İşte orada hayat devam ediyor. Kendine mahsus bir şekilde devam ediyor. Oraya mahsus ve berzahtan, Haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Yolculuk çok acayip ve hakikaten insanı şaşırtan, ürküten, korkutan, endişelendiren, düşündüren bir yolculuk. Alemi ervah bilmiyoruz, tamam o kapalı. Şimdi bilgisi bizde yok. Hafızalarımızda kaydı var. Rahmı mader, sabavet, ihtiyarlık, dünya, kabir, berzah, haşir, sırat. Yedi mertebeyi saydık. Bu yedi safhadan geçtikten sonra, sonra, ondan sonra artık iki durak. Sırattan geçtikten sonra da ya cennet ya cehennem. Ve o iki tılsım ise, ha, yolculuk çünkü cennet ve cehennemde kesildi bittiği için bu ikisi söylenmemiş. Yolculuğun sonu söylenmedi burada. Yolculuk söyleniyor çünkü. Cennet ve cehennemden sonra bahsedecek. Ve o iki tılsım ise hani şu önündeki dar ağacını salıncağa çevirsin ister misin? Şu arkandaki arslanı senin için bir at şekline çevirsin ister misin? Bir tılsım öğreteyim sana. İstemez miyim der aklı başında olan. İşte o tılsım nedir peki? O iki tılsım Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Harika. Bu iki tılsımla ecel, ölüm, zeval, firak gibi insan ruhuna darbeler vuran haller ve belki vakalar insan için tenezzühe döner. Yani bunlar iyi bir şeydir. Mesela der ki ben yüzde doksan dokuz ahbabım kabrin öbür tarafına gitmiş zaten. Eğer onlarla orada kavuşabileceksem, bu arkadakiler de oraya gelecekse niye ölmeyeyim? Ölüm niye çirkin olsun demeye başlar. Evet, bakın zaten o salıncak işte böylece zaten zuhur etmedi mi? Bunu demek o salıncak demek zaten. Yani ben şimdi bu asılacağımı zannettiğim yerde aslında dostlarımla buluşup bir tenezzüh, karşılıklı sallanan sandalyelerde nasıl sohbet edecekleri söylenmiş Kur'an'da ya. Yani alâ sururin mütekabilin, karşılıklı kurulmuş, süslü, güzel, iskemlelerde, tahtlarda, neyse kürsülerde oturmuş birbirlerine dünya maceralarını anlatarak eğlenen, gülen, masumane dostluklar ve dostlar, dost meclisleri. E, oraya gideceksem niye gitmeyeyim dedirtir.
Evet işte bakın o dar ağacı nasıl döndü salıncağa. Karşılıklı sallanan salıncaklarda oturmuş dostlarıyla sohbet ediyor adeta. Keyif içerisinde. Arslan e, ata döndü. Yani o tılsımı Cenab-ı Hakk'a imanla ve ahirete imanla bu iki tılsımı kullanmakla aslan da zaten ata döndü. Beni bu yolculukta demek ki rahatlatacak, bu yolculuğu benim için kolaylaştıracak bir bineğe döndü. Ölüm olmadan çünkü o dostlara kavuşulmuyor. Onun için beni onlara götüren bir binek oldu ölüm. Ne kadar güzel bir değişim ve dönüşüm oldu. Bunu Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete iman gerçekleştiriyor. Şükrederiz Rabbimize iman edebildiğimiz ve imanımızı tahkikileştirmek için çalışabildiğimiz için. Rabbimiz bu çalışmayı bize her zaman nasip etsin. Bu çünkü tahkikatımız, bu çabamız Rabbimizi tanımak, ona imanımızı tahkikileştirmek için yaptığımız bir tefekkürü çabadır. Rabbimiz bunu tefekkürü bir ibadet olarak hani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vaadiyle ve müjdesiyle olan tefekkür sırrına mazhar ederek kabul etsin. Neydi o? Bir saat tefekkür, bir sene nafile olarak yapılan ibadetten hayırlıdır sırrı. İnşallah şu kısacık sohbetlerimiz şuurumuz olmadan belki ne yaptığımızı bilmeden yaptığımız pek çok nafile ibadetimizden daha hayırlı olsun da bunların her bir dakikası bir ibadet ruhunu inşallah bize kazandırsın. İbadet e, sevabını kazandırsın. Tefekkür yolculuğuna sizlerle beraber devam edebilmek için sizleri yine davet ediyorum katremize ve sohbetimize. Buluşalım inşallah ve devam edelim. Yedinci söz mütalamız bereketli bir mütalaa oldu ve devam edecek. Buluşmak üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.